Bilinç ve bilinçaltının çalışma şeyi var. Bilinç kelimelerle işliyor. Bilinçaltı ise somut ve görüntülerle işleneni daha rahat hatırlıyor. Somut ve görüntülerle işleneni daha rahat hatırlıyor. Şöyle düşünelim. Bu arada bizim mükemmel bir hafızamız var. Yani şimdi çok böyle lüks, pahalı bir bilgisayar olduğunu düşünün. Yani o kadar donanımlı bir bilgisayar ki. Fakat siz onu kullanmadığınız müddetçe onun bir anlamı var mı? Yok. Bilinç kelimelerle dedik. Bilinçaltı ne yapıyordu? Somut ve görüntülerle işleneni daha rahat hatırlıyor. Şimdi şöyle düşünelim. Hatırlamadıklarımızı, düşünceleri düşünelim. Hatırlamadıklarımız. Dikkat çekmeler, sıradan şeyler, monoton, sıkıcı, zevksiz ve renksiz. Bunları hatırlayamıyorsunuz. Yani hayatınızdaki monoton olan düşünceler hatırlamadıklarınız oluyor. Dikkat çekmeyen şeyler hatırlamadıklarınız oluyor. Sıradan olan şeyler hatırlamadıklarınız oluyor. Sıkıcı şeyler hatırlamadıklarınız oluyor. Zevksiz şeyler, renksiz şeyler hatırlamadıklarınız oluyor. Şimdi hatırladıklarımıza bakalım. Hatırladıklarımıza bakalım. Eğlenceli ve garip olan şeyler. Eğlenceli yapmış olduğunuz eğlenceli faaliyetleri mutlaka hatırlıyorsunuzdur. Oyunlarınızı, gülüşmelerinizi gibi. Garip olan şeyler. Yapmış olduğunuz garip olan şeyleri uzun süreli hafızanıza kaydetmiş oluyorsunuz. Yani uzun süreli belleğinize kaydetmiş oluyorsunuz. İlginç olan şeyler. Hayat boyu aklınızda daha çok kalır. Mesela ilginç olan şeyler derken ne yapın? Hayatınızda ilginç yaşamış olduğunuz şeyler vardır. Bunlar da aynı şekilde uzun süreli belleğe kaydedilir. Komik olan şeyler. Korkutucu şeyler. Ya mesela bir rüya gördünüz, korkunç bir rüya. Onu o gün görüyorsunuz, unutmuyorsunuz. Mesela korkunç rüyalar pek unutulmuyor. Unutulmuyor. Aynı şekilde hayatınızda örnek veriyorum, ne diyelim, bir Luna Park'a gittiniz. Orada mesela korkunç bir hem eğlenmek hem korkunç şey gördünüz. O da mesela aklınızda kalabiliyor.
Bitti bitti, durdurun lan! Lan öldüm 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 öldüm! Ya durdurun Allah aşkına, durdurun! Ya durdurun!
Saçma olan şeyler.
Renkli olan şeyler. Enteresan olan şeyler.
The basilisk is called the Jesus Christ lizard because it can walk, <laughs> well, really.
Hatırlamış olduklarımız, dikkat ettiyseniz, eğlenceli, garip, ilginç, komik, korkutucu, saçma, renkli olan şeyler, enteresan olan şeyler.